Tamam anne. Ha, hadi gidin oynayın bakalım. Tut. Mert iğrenç diyorum, Mert iğrenç. Seçkin iğrenç diyorum, seçkin iğrenç değil diyor. Ne yapıyorsun lan?
YouTube'ya koyacağım.
İyi hadi bakalım. Beni tek gözlü çektin güneşten.
Gören özürlü sanacak dışarıdan. <laughs>
Hadi gidelim. Gelin. Derler gari, cennetten.
Heh.
Onu koyalım, Orhan amcanı çağır da.
Tamam.
Attım makineye bunları.
Hani şeyi... Lan koca karı! Dur! Dur çekiyorum.
Ben bundan bıktım. Köylü karısı, koca karı.
Köylü karı cingen cingen.
Cingene, cingene. Cingene. Ha, anne de oyna işte ne güzel.
Karı bak buraya.
Bir şey hareket yap sen şimdi olmaz.
Toş Allah'ını seversen adam gibi vur şu topa ya.
Top çok hafif. Vurduğum bile ağır.
Yavaş anne. Koş koş. Sonra yavaş deme anne. Acıdı mı? Lütfen anneciğim yavaş.